Bir çocukta telefon ya da herhangi bir teknoloji bağımlılığının en büyük ve neredeyse tek nedeni çocuğun yetiştiği aile ortamında geçirdiği kaliteli zamanın olmayışından kaynaklandığını söylemek mümkündür. Ev ortamında anne baba ile kaliteli zaman geçirebilen, aynı zamanda sınırların ve kuralların belirgin olduğu ortamda çocuk telefona herhangi bir ihtiyaç duymaz. Duysa dahi müdahale gerektirmeden telefonu bırakabilmeyi öğrenmiş olur. Çünkü çocuk sağlıklı bir etkileşim alanı içinde telefonu ve teknoloji kullanımını yönetebilecek içgörüye sahip sorumluluk bilinci kazanır. Fakat ebeveyn olarak çocuğa telefonu veren, hatta aman ağlar, bağırır diye şarjını dahi eksiltmeyen ve bunun yönetimini kuramayan yine anne babalar oluyor. Bir bakıma öyle anlar geliyor ki sırf çocuk ağlamasın, bağırmasın diye oynamak istediği oyunu dahi hızlıca açıp eline tutuşturan ebeveynleri de görebilmek mümkün. Belki de bağımlı olan çocuk değil de bu duruma bağımlı olan anne babalar olabilir. Önce bir takım neden ve gerekçelerle, örneğin işten yorgun gelmişsinizdir, bir an nefes alayım düşüncesiyle sizi rahat bırakması adına telefonu eline vermişsinizdir. Ya da misafirleriniz gelmiştir, çocuk rahat dursun düşüncesiyle telefonu vermişsinizdir. Yemek yemediğini düşünmüşsünüzdür, sırf yemek yesin diye telefonu vermişsinizdir. İşleriniz vardır, kardeşiyle ilgilenmeniz gerekecektir, yolculuktasınızdır, yemek yapıyorsunuzdur, sohbet ediyorsunuzdur veya her ne gerekçe ise bu durum illaki bir sebeple başlamıştır. Dikkat ederseniz hep bir nedeni vardır. En sonunda ise işler biter ve hadi ver telefonu yeter artık şeklinde sözler duyulur. Kaçırılan nokta çocuğun doğası gereği ben merkezci olmasıdır. Ağlamayı, bağırmayı veya vurmayı bir çözüm olarak gören çocuk, haz veren bir duruma ulaşmak için bu davranışları gayet normal şekilde sergileyecektir. Tabii ki sırf bu nedenlerden dolayı işlerinizi veya diğer sorumluluklarımızı yapmaktan vazgeçmeyeceğiz. Fakat sınır ve kurallar aynı zamanda kaliteli zaman dilimi oluşturulduğunda bağımlılık döngüsünün rahatlıkla önüne geçirilecektir. Bir bakıma çocuklardaki teknoloji bağımlılığına müdahale etmenin ilk ve en temel adımının aile dinamiğine müdahale etmek olduğunu söylemek mümkündür. Bağımlı olan çocuğun yetiştirilme tarzında mutlaka aile içi etkileşim problemlerini görebiliyoruz. Bu nedenle çocuğa bağımlı demeden önce bu bağımlılığı çocuğa bizlerin yarattığını kabul ederek yaratılan bu bağımlılıktan nasıl kurtulabiliriz sorusu ile destek almak çok daha sağlıklı sonuçları elde etmeyi sağlayacaktır.